Hey gıt gıt, kayan merdivenden düşmeden sona kadar git gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Bak insanlar sona kadar gidiyor. Şöyle bir şey var. Bu haritada 100 kişi var. Güzel. Biz de kayıyoruz.
Huhu.
Ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Ya da kayan insanlar beni de düşürüyor mu?
Olabilir.
Lan ne oldu? Hareket etmeyi bırak, kayıyorsun.
Hareket etmeyi bırak, kayıyorsun.
Durunca kaymam bitiyor. Dengeyi sağlıyorum. Güzel güzel güzel, süper. Allah'ım dursana, zaten zor. Allah! Kayacağım.
Dur dur.
Bir dakika, sakin.
Dur. Ayakların kayıyor.
Canlar şey yaptığımız zaman düşüyoruz. Bak mesela şuradayız ya, göstereyim bak. Hareket etme düşeceksin diyor ya. Aslında çok gittim ya.
Evet.
Var ya şöyle arkadaşlarımı da götüreceğim herhalde.
Aa! Şunun arkasına geç, şunun arkasına.
Allah Allah Allah. Bak onu da.
Ha.
Hah bak gördün mü? Hareket etmeyi bırakırsam devam ediyorum.
Evet.
Bırakmazsam düşüyorum. Ücretsiz ayakkabı al. 10 dakika sonraymış. Güzel. Tamam canlar.
Niye yıkıldık?
Bilmiyorum, biri çarptı herhalde. Şunlar bana çarpar ya. Allah'ım son anda kaçtım. Biri gelince hemen kaçmamız lazım.
Kardeş.
Canlar bayağı iyi gitti. Süper.
Çabuk. Git git.
Şuraya şuraya şuraya, tamam. Düşeceksen de buraya düş.
Ayaklarımız kayıyor.
Düştü. Düştü, Allah'ım yıkıldım.
Ah, bir dinleneyim şurada.
Tamam yıkılmadım, ayaktayım. Hareket etmeye çok hızlı kaymaya başladık artık.
Evet, bu taraf çok hızlı kayıyor.
Bir de ben neredeyim haritada kendimi göremiyorum. Çok fazla var. Keşke beni üste koysaydınız.
Evet ya.
Acaba neredeyim? Merdiven ne kadar gidiyor? Çok hızlı kayıyor ya.
Artık yükseldikçe daha çok buz.
Yani bir düşersem var hepinizi götürürüm aşağı.
<gasps> Geliyor.
Allah Allah. Şuraya çıkayım tam. Allah!
Gelme.
Beni düşürdü de Allah'tan düzgün yerde düştüm. Aşağı kadar gidiyor bak bak bak.
Şipagat açtık.
Şipakat açtık.
Şipagat açtık.
Güzel güzel süper canlar. Bayağı iyi ilerliyoruz. Burada düşsem ne olur ki? Bir şey olmaz. Devam. Kaydım.
Bak.
Düştüm. İlk defa düştüm. Aşağı. Ay.
<gasps> Hayır.
Son anda kendime geldim biliyor musun?
Düşsem ne olur ki diyorsun.
Aynen buradan düşmemem gerekiyormuş. Düz alandayım diye ben bir şey olmaz sanmıştım.
Bak yattı kaldı orada.
Allah'ım yarabbim. Beni götürme.
Kafalarına bak, bunlar kasta
Buraya çıkmak bayağı zor olacak canlar. Düşenler düşenler en aşağı kadar düşüyorlar.
Felaket. Bu bir felaket üstümüze geliyor.
Gelme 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 gelme. Korkma sen korkma.
<laughs> Bu bir felaket olmalı.
Güzel. Aa böyle ben de şey yapıyorum sandım. Sen nasıl gidiyorsun öyle ya? Ve hemen kayıyorum öyle yapınca. Şey almış bence. Güçlendirme almış.
Yani evet, kayılıyor.
Çünkü ben hemen kayıyorum bak. Sen arkan gidersem seni de götüreyim. Güzel. Güzel.
Sakin sakin git.
Şuraya bir çıkarsam var ya. Düşme sakın. Şuraya bir çıkarsam olay bayağı değişecek. Şurada şurada şurada. Tamam düşebilirim. Hatta şuraya keyfi bir düşeyim.
Niye düşüyorsun geriye?
Yok ya belli olmaz. Ben kesin yandan bandan kayar giderim. Ben şu ortaya düşebilmek için burada duruyorum.
Ay var ya, önündekiler düşerse hep birlikte oraya kadar düşersiniz.
Ama Allah! Abicim ablacım Allah!
Ay sen de düştün, çok kötü. Çok kötü düştün.
Durdum, tutundum, tutundum. Çok kötü. O kadar gittim canlar düştüm ya.
Bir de diyor ki kendimi şuraya ayarlayayım.
Geliyor. Vallahi geliyor, dur.
Ama ben iki adım gidiyorum hemen dengem bozuldu, sabit kal. Dengem bozuldu, sabit kal.
Hareket etmeyi bırak diyor.
Geliyor geliyor.
<gasps> Sana da çarptı.
Allah'ım ya Rabbim. Tut tut beni tut.
Sen de ona çarptın. <laughs> O da öbürüne çarptı.
<laughs>
Çok kötü.
Canlar bu oyun bayağı zor olacak. Ya ben şu an herhalde başlarda mıyım ortalarda mıyım bilmiyorum ki.
Domino etkisi oluşturuyor.
Allah'ım ya kenardan gideyim. Kenarda kimse yok.
Ayakkabı, ücretsiz ayakkabı varmış, alsana.
Vermiyor işte, dakikası dolmamış.
Ya ne zaman vereceksin ya?
Şuraya bir girebilir miyim?
Ne zaman, ne zaman?
Şuraya bir girebilir miyim? Tamam önüm boş.
Bak onlar yukarıdalar şey ya.
Önüm boş. Tamam önüm boş. Kayarken de yamuk yumuk kaymamak lazım. Düzgün kaymak lazım.
Nasıl kayacaksın Hasan? Nasıl kayacaksın?
İttir. İttir ittir. Çok hızlı gitti.
Aa, iyi ki çarpmadı.
Çok hızlı gitti. Az daha aşağı. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşını mı iteceksin? O itiyor mu? İtiyor bu. Yurba itiyor.
Gelmesinler, bitirmesinler diye.
Aynen. İtme ne olur itme.
İtme ne olur Hasan, itme. <laughs> Yurba itme, itme, itme.
Aşağı atladı. Çok iyi. İlk şeyimizi kazandık canlar. Arikmedi Burak düşme kazandık.
Heh.
Süper. Ne kazandım şu an?
Huhu.
Ne kazandım?
Ne verdiler? Ne oldu?
Ha kristal kazandım. 100 kristal kazandım. Muz falan alabiliyorum.
Ha.
3K'da kristal alabiliyorum. Bunlar rakiplerimizi kullanabiliyoruz. Süper süper canlar. Buradan girince sanırım haritaya baştan başlayacağız. Aynen. 350 oldu.
He.
Bir dakika. Şeyler alabilirim.
Tamam, buradan çıkışta 350 olduysa harika.
Çok iyi.
Shop dükkanı.
Çok.
Ver bize ne veriyor? Oo.
Aa muz 300'müş. Ama bence gerek yok ya. Şu an belki mayın alırım.
Muz niye var? Ne yapacağız muz?
Bilmiyorum. Ben oyunu öğrendim. Bir daha çıkıyorum canlar.
Bize ayakkabı ver. Aa!
Allah'ım ya Rabbim baş zormuş.
Düşen düşene.
Bir daha zor gibi düşünüyorum. Bir daha gidebilir miyim bilmiyorum.
Düşen düşene.
Tamam. Allah.
Biz ne yaptık?
Çok güzel yerde düştüm.
Gelen vuruyor, giden vuruyor.
Çok güzel yerde düştüm. Bunlar da oyunu yeni öğrendiği için bilmiyorlar. Düşüyorlar sürekli.
Bence gideriz diye düşünüyorlar.
Ben var ya bu oyunu çok hızlı bitireceğim bu bölümde.
Biri sana çarpmazsa.
Aynen aynen. Biri kayıp çarpmazsa.
Bunlarınki ne, kalkan mı yani?
Kenardan gideyim ya. Ben kimseye bulaşmayayım. Ama işte düşersem de şuraya düşmek istiyorum.
Diyorsun.
Ulan bazısı var ya bir düşüyor aşağı kadar gidiyor.
Ya diyor. Aa,
Düşeni görünce zıplayalım, altımızdan kaysın.
öyle diyorsun.
Öyleli.
Çarpmayacağına emin misin?
Çok sallandım, çok sallandım, düştüm.
Ya işte bu kadar sallanırsan.
Yıkıldım. Güzel güzel canlar. Ben bir kere daha bitireceğimi düşünüyorum. Hayır yıkılmadım, yıkılmadım.
Yıkılmadım.
Çok iyi, muz falan alacağım, mayın falan alacağım.
Ayaktayım.
Ne işe yarıyorlar bilmiyorum ama alacağım onları. Kaymayın. Kayma Hasan kayma. Çok kaydım, çok sallandım.
Muz alan var mı?
Tutun tutun tut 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 tut. Şura çok iyi, çok iyi.
O kadar yeter.
Bir daha mı hızlı?
Çok iyi. Bilmiyorum ki, anlamadım.
Hobidik, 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 hobidik.
Sanki daha yavaş çıkıyorum gibi. Bak gittim. Tamam, şurası bir nevi daha tutuyor canlar, düz alan.
Medim.
Kaysam ne olur ki burada?
Kayma.
Önemli değil. Sen bana çarpma dostum. Tamam.
Ya kayma dedim.
Güzel güzel güzel. Süper canlar. Şurayı da bitirince zaten alacağız muz. Kaymayalım.
Muzu zaten alabiliyorduk.
Mayın alacağım. Ortaya mayın koyabiliyorum sanırım.
Ha, gelen basın patlasın diye mi?
Aynen. Allah'ım çok hızlı geliyor. Çarpma ne olur bana çarpma. Ne güzel durdun sen öyle.
Ha, tuttu. Aynen çok klas durdu.
Kayıyormuş, hiç fark etmedim. Güzel. Heh, güzel. Bu arada çok kötü kaydı. Canlar bu oyunun sonunda ben burayı bayağı bitireceğimi bilmiyorum.
Bitirmek için azmettik şu an.
Aynen. Kayınca durman gerekiyor ya. Mantık vasıtasında geliyor. Tamam, durdum.
Kanatları var ruhunda. Dursun biraz.
Güzel. Hareket eder etmez bırakırsan hiç problem olmuyor canlar. Hareket eder etmez bırakman lazım. Güzel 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 güzel.
Sabrımız yok.
Aynen, sabır edemiyorsun çünkü. Bak hareket ettin duracaksın. Hareket bitti devam. Hareket edince duracaksın.
Oyun bu kadar zaten.
Bazen hızlı ilerlemene izin veriyor. Bazen de çok böyle hemen sallıyor. Bak şu an bayağı ilerlememe izin verdi mesela.
Sonra da sallayacak.
Aynen. Ben şu an bayağı yukarılardayım sanırım canlar. İyi gittim. Sallama sallama sallama. Ay sallama.
Bitmek üzere.
Ortaya geçeyim de düşersem belki şu ortada düşerim de şunlardan korkuyorum ya.
Evet ya. Onlar düşerse bizi de alır gider ya.
Bunlar hiç belli olmuyor. Tam benim direkt üstüme düşebilirler.
Ha biri gitti.
Güzel, güzel. Ben de çıkacağım.
Ha öbürü de gitti.
Süper. Artık kimse beni düşüremez de ben kendim düştüm ya. Şurada kal, şurada kal, şurada kal, şurada kal.
Yapma ya.
Ah çok güzel.
Yapma ya.
Onu da düşürdüm, daha yeni gelmişti. <laughs> Dur onun önüne geçeyim. O iş belli olmaz beni. İttir beni.
Üstümüzden zıplayıp geçti. Bak ne oldu.
Dengemi bozdu ya. Canlar bildiğin dengemi bozdu.
Bak ne oldu. Sen dedi böyle yaparsan ben de sana bunu yaparım dedi.
Var o az gidecek gibi. Ben şöyle gideyim de o gelirse zıplayayım mıplayayım bir şeyler yapayım.
Kayıyoruz, ilerliyoruz, kayıyoruz, ilerliyoruz.
Bura daha zor gibi.
Daha önce yaptın bunu.
Güzel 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 güzel. Şu an çok iyi izin verdi bana.
Şimdi de yapabilirsin.
Biraz fazla basınca ilerlemeye problem yaşıyorsun. Hemen bırakman lazım.
Evet. Kaydığın an bırakacaksın. Kayarken çok çabalarsan düşersin.
Allah çıktım çıktım çıktım. Düşme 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 düşme. Süper canlar. Bak burada mayın alacak param olacak herhalde ya bitirince beyaz kapıdan geçince.
Ay bir bitir bakalım.
700, ay 750 idi mayın.
Ya hayır ya. Gerçek olamaz.
Aynen. Neyse muz alalım. Muz satın aldık. Muzu koyup kaydıralım şimdi onları.
Ne yapacağım?
Deneyelim ya, kayıyorlar mı acaba? Şöyle biraz ileriye gidelim.
Zaten buz burası.
Aynen, bir de muz koyuyorum ben. Sen ne yapıyorsun ya?
Kaymadık.
Daha oyunun başında sallanma bu kadar.
Dostum vurmayın bana. Şurası kalabalık gibi. Şu ortaya muz koyacağım. Herkes oradan gidiyor bak. Orta...
Ha.
Koyamayacağım sanırım. Burası çok kalabalık. Düşen düşene. Burası kurtlar o sofrası.
Kafamıza kafamıza. Ya sen o kadar aldın biriktirdin gittin muz mu aldın?
Ne yapayım? Kesin bir düşer şurada. Şuraya muz koyacağım. Aa, istediğim arkadaşıma muz koyabiliyorum.
Ne oldu? Muz elimizde kaldı en aşağıyı boyladı.
Bence yukarıya biraz çıkayım canlar. Muzu orada vereyim. Burası zaten kayıyorlar. Burası kaydırak gibi zaten. Burada kayan kayana.
Kıran kırana.
Ben şuradan gideyim ya. Ben en arkada birini bulup muzu ona vereceğim. Nasıl zıpladım ama?
Aynen altında geçti. Madem böyle zıplayarak geçebilirsin.
Çünkü biri geldiği zaman zıplayacağım.
Al arkadaşım sen Aleyna.
Ben niye çok kaydım ya? Gidin. Gidin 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 gidin. <laughs> Canlar bu oyun bayağı zorlaştı. Sana muz vereceğim. Al muzu. Nasıl ya?
Almadı.
Ha bu değil miymiş? Muzu ne yapacağım? Muzu yere mi atacağım? Muzu ne yapacağım? Muzu atmak için T'ye bas diyormuş. Hiç okumazsam böyle oluyor işte. Azıcık çıkayım şuraya T'ye atayım.
Ya.
Şuraya şuraya.
Ya burada zaten kayıyor.
Attım. Bak kayacaklar.
Hayır.
Kaymadılar.
Ha, zaten kayan burada.
Kayan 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 muza bastı. Muz boşuna, o kadar emeklerimiz boşa gitti. Canlar oyun çok tatlıydı. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.